Tahiyyetül mescid namazı, tesbih namazı, İnşallah yarın akşam kılacağız onu. Tesbih namazı.
Teheccüd müdür hocam?
İşte tesbih namazı şeklinde kılacağız. İkisini bir arada kılacağız inşallah.
Nasıl oluyor?
Bir namazda iki namaz kılmış olacağız. Daha iyi işte. Tahiyyetül mescid üzerinde biraz durmak istiyorum. Tahiyyetül mescid toplumumuzda yer etmemiş olan, yer ettirmemiz gereken bir namazdır. Camiyi selamlamak demektir biliyorsunuz. Camiye girdikten sonra herhangi bir vakit namazına başlayacaksak o tahiyyetül mescid yerine geçer. Faal olan camiler için belki bu önemsiz görülebilir. Ama şimdi kademe kademe anlatacağım. Bir de Abdullah Hoca'ya anlatacağım. Şimdi düşünün ki yol kenarında giderken bir yıkıntı cami görüyorsunuz. Terk edilmiş. Üstü de açılmış belki. Toz toprak dolmuş, ot bitmiştir. Bunlarda tahiyyetül mescid kılalım. Bu biraz daha manası öbüründen daha önemlidir yani. Bu ikinci merhale. İkincisi, üçüncüsü diyelim ki ecnebi memleketlerde geziyoruz. Böyle yıkıntı bir camiye denk geliyorsunuz. Kuşlar içinde yuva yapmış, içi batmış vesaire. Mihrabı minberi sökülmüş bilmem ne. Bunlarda da mutlaka namaz kılalım. Bu tahiyyetül mescid öncekinden daha önemlidir. Bir başka diyelim ki bir cami denk geldi, kiliseye çevirmişler. Bunlarda tahiyyetül mescid öncekilerden daha önem taşır. Bunlarda da kılalım. Beşinciyi Abdullah Hoca sen anlat.
Müzeye çevirmiş.
Evet.
Ben bir giriş yapayım.
Buyurun.
Hristiyanların bizdeki simgesi Ayasofya'dır. Peki bizim onlardaki simgemiz
Endülüs.
Elhamdülillah.
Kurtuba Camisi.
Kurtuba Camisi.
Bundan sonrasını sen anlat. En önemli tahiyyetül mescid odur.
Doğrudur. Ee, iki bin dokuz yılında hocamızla beraber İspanya seyahatimiz oldu. Önce İsviçre'de sağ olsun, İsviçre'de bir konferanslar serisinden sonra yine ikinci bir uçakla oraya gittik.
İsviçre.
Madrid'den bir araç kiralayarak e, Endülüs bölgesini gezdik. Tabii ki hocamızın o konuda e, duygularını içeren, yani şu anda bizi bile hala etkileyen Ah Endülüs diye bir yazısı var. Google'a yazarsanız Orhan Çeker Ah Endülüs diye, orada hocam camiyle konuşuyor.
Sevilla, tarihteki adı İşbiliye şehrinde Ulu Cami şu anda kiliseye çevrilmiş.
Ona giremedik.
Bizim, bizim girdiğimiz, gittiğimiz gün orada yortu varmış. Hristiyanların kutsal günü. Biz oraya içeri almadılar bile. Girmeye çalıştık. Bugün dediler siz giremezsiniz dediler. Daha sonra yani tabii çok büyük bir cami.
Sur gibi cami ama hocam.
Şu anda cami görüntüsü olan, Sevilla'dakinde cami görüntüsü de kalmamış ama hissediyorsunuz. Kurtuba'daki cami duruyor. Mihrabı, Arapça yazıları ama içerisinde bir sürü o Hristiyanlığın
Bir köşesi kilise.
ikonları konulmuş. Yani düşünün bin iki yüz doksan sekiz mi bin iki yüz altmış sekiz mi direkli, sütunlu, şu anda yeryüzünde en büyük mescit.
bin iki yüz doksan üç sütun.
Üstü kapalı.
elli bin kişilik cami, elli bin.
Kapalı alanı elli bin, açık alanı yirmi beş bin, yetmiş beş bin.
elli bin. Yok, onunla birlikte elli bin kişilik cami.
Büyük bir, çok büyük. Ortasına e, kilise yapılmış sonradan, işte şeyden sonra. bin dört yüz elli üçte İstanbul'daki Ayasofya Müslümanlar tarafından camiye çevrilince bin dört yüz doksan iki yılında da orası.
bin beş yüz yirmi üç.
Efendim?
bin beş yüz yirmi üç.
İşte o, o sonra hıncını alıyorlar.
yetmiş sene sonra rövanşını almışlar Ayasofya'nın.
Şimdi ben iki bin dokuzda hocamla gitmezden önce, daha önce ben bir daha gitmiştim. O zaman biz bahçesindeki bir çeşmeden abdest almaya çalıştık. Ee, Ben değil de bir arkadaşımız ayaklarını sıvadı, abdest alacağını görünce polis müdahale etti. Dedi ki burası mescit değil, abdest alamazsınız dedi. Bizim bıyığımızdan, sakalımızdan anlıyorlar. Hocamızla bir yıl sonra iki bin dokuzda gittiğimiz zaman hocam dedi ki ben dedi burada namaz kılacağım Abdullah Hoca dedi. Hocam,
Yasak derlerse dövüşeceğiz dedik.
hocam dedim bak biz geçen sene dövüştük, namaz kılamadık, kıldırmadılar. Polis etrafımızda abdest dahi alamadık.
Abdest alamadık.
Ama sabah otelden çıkarken gruba tembih ettim. Abdestinizi muhafaza edin dedim.
Hocamın bir lafı var. Kaça mal olursa olsun diye bir ifadesi var. Devamını o bilir. Dedi ki burada kılacağız dedi. Biz de altı kişiydik grupta. Orada bir inşaat yapılan bir bölüm var. Orada ben bir yani kendimizi duyacak kadar ezan okuduk caminin içerisinde. Hocam dedi ki bu sütunlar, bu taşlar bize taş gibi gelebilir, ağaç gibi gelebilir ama nasıl Hacer-i Esved kıyamette insanlara şehadet edecekse cansız olmasına rağmen bunlar da ezanı, Kur'an'ı özlemiştir.
Özlemiştir.
Şöyle kendi kendimize bir ezan okuduk. Hem gezdik hem hüzünlendik. Altı kişi, resimleri var, ben size teneffüste göstereyim. Altı kişi şöyle birbirimize siper yaptık. Se- Seccade-i
Bir de baktık tepemizde kamera var. <laughs> Olursa olsun dedik ya.
Ve sırayla orada hamdolsun hocamızın da bize verdiği cesaretle, ama ilk adım hocam attı.
Ve bize orada iki rekat namaz kıldık.
Şimdi orada gruptan birileri demek misin ki bir abdestim yok diye. Az daha şamarı indiriyordum adama. Şu mermerle teyemmüm yapacaksın dedim. Evet.
Ee, tabii çok duygulu anlardı. Hocam oradan yine bir başkası adına vekaleten de namaz kıldı. Onu da duyun diye söylüyorum.
Su, suyun olduğu yerde teyemmüm oluyor muydu?
Ee,
Onu sonra düşünelim.
onu sonra e, ve
Bir yap da ondan sonra.
Suyun olduğu yerde değil.
hamdolsun orada Rabbim bize nasip etti. Namaz kıldık. Daha sonra o e, duygularını kalanını şeyden okuyun. E, benden bu kadar. E, bir tahiyyetül mescidin önemini biz orada anladık.
Evet, yeter. Evet.
E, şunu da söyleyeyim. Yani e, iki bin üçten beri İspanya ile ilişkilerimiz çok iyi. E, dünyada Yahudilere en çok kızan, onlara destek vermeyen ve Filistin'e en çok destek veren İspanya devletiymiş. Türkiye ile diyaloğu çok iyi. Bizim başbakanımız yıllardır buradan bir bölgenin Müslümanların namaz kılması, ayrılması gerektiğini dair taleplerini iletmiş. Fakat onların da kendi içlerinde bir Barcelona'daki bir Katalonya sorunu var biliyorsunuz. Ya bir sorun varken ikinci bir sorunu bizim başımıza çıkarma. Şimdilik onlarla uğraşacak halimiz yok. Ey Erdoğan demiş.
Onu ben Ahmet Davutoğlu'na söyledim.
Söylediniz mi hocam?
Dedim bunu camiye çevirme şeyiniz var mı? O bizim idealimiz dedi.
Evet.
Ve şimdi başında bir bela var demiş şey.
Buyurun.
Bu şu anda karışmayın.
Evet. Aynen öyleymiş. Evet, buyurun.
Evet. Tahiyyatül mescidde bu. Başka eksikleri tamamlayın da geçelim artık. Başka nafile namaz. Katil namazı var. Malum. Bu nereden kalmıştı katil namazı? İdam edilecek olanların namaz kılması. Nerede?
Sahabeden mi kaldı?
Nereden bize sünnet olarak kalmış?
Sahabeden kaldı.
Hangi sahabe?
İsmini bilmiyorum.
Hubeyb, Hubeyb.
Hubeyb bin evet. Hubeyb.
Bir kişi daha var. Bir reciden sekiz kişi yakalandı. Altısı orada şehit edildi. İkisi getirildi Mekke'ye.
Senin yerine Resulullah'ın olmasını ister misin diye.
Evet. Bir recinin başına da gitmiştik biz. Şu anda hala faaldır o.
Bir Maune Reci.
Mekke'nin kuzeyinde altmış beş kilometre mesafededir. Medine, Mekke eski yola bir dört kilometre çölün içinde kalmıştır. Hala suyu vardır. Şöyle gölümsü bir suyu var. Orada yakalanmış sekiz sahabi. O idam edilen ikisinden kalmadır. Evet, şimdi Bab-ı Nevafil okuyorum. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men thâbara alâ fintey aşrate rek'aten fil yevmi vel leyleti benallahu lehu beyten fil cennet.
Rek'aten. Tenvin olacak hocam o şey.
Ha, bizimki de tek mi?
Tek.
Onu düzeltelim.
Kitapta da tek hocam. Kitaba göre yazılmış.
Ben benim metinde düzeltmişim de sayfa bir söyler misiniz?
Sayfa otuz bir hocam.
otuz bir.
otuz bir. Tamam, rekaten. Şuraya bir sayfayı da yazayım. Tamam.
Benallahu lehu beyten fil cennet. Rek'ateyni kablel fecr ve erba'an kablel zuhur ve rek'ateyni ba'daha ve rek'ateyni ba'del mağrib ve rek'ateyni ba'del işa ve yustahabbu en yusalliya ba'de zuhri erba'an evabin ve kablel asri erba'an ve ba'del mağribi sitten, bu da evabin, ve kablel işai erba'an ve ba'daha erba'an evabin ve yusalli kablel cumu'ati erba'an ve ba'daha erba'an. Cuma'dan sonra ikindiye kadar önü açık, ne kadar kılarsan kıl. Ve yelzemu tetavvu'u bişuru'i. Nafile başlanmakla lazım, vacip hale gelir. Mudiyen ve kadaen. Ne demekti mudiyen ve kadaen?
Devam edeceksin. Devam etmek.
Vakti geçmemiş, sırası geçmiş. Mudiyen, bak burada tam ikisi yan yana geldi. Mudiyen ve kadaen. İster vakit içerisinde olsun, ister vakti çıkmış olsun, lazım, vaciptir. Feyni fetahahu, tatavvu'a başlarsa kaimen, kıyamlı, thümme ka'ade li gayri uzrin, özürsüz oturarak devam ederse, caze ve yukrahu. Caizdir ama mekruhtur. Nafilelerde kıyam şart değildir. Ve salatul leyli rek'atani, iki rekattır, bi teslimetin vahide tabii ki. Tek selamla iki rekattır. Ev erba'un ya da dörttür. Ev sittun ya da altı rekattır. Ev themanin ya da sekiz rekattır. Ve yukrahu ziyadetu ala zalik, sekize ilave ederek kılmak mekruhtur.
Sadece işte vitri ona kılmamışsa değil mi hocam? Bu salatül leyl ile teheccüdün farkı
Tabi tabi. Salatul leyl yatsı ile vitir arasında kılınan namazdır. Salatul leyl. İster adına teravih de, ister teheccüd de, ister kıyamul leyl de.
ama teheccüdle salatül leylin farklı olduğunu söyleyenler var hocam.
İşte biri hani uyuduktan sonra kalkarsan teheccüd olur, kılmadan önce kılarsan o ayrıma hiç gerek yok. Vitir ile yatsı arasında kılınan bütün nafileler kıyamul leyl'dir. Hepsi.
Vitirden sonra kılsak?
Vitirden sonraki kıyamul leyl olmaz.
O
Kabul, kabul değil anlamında değil bu.
o durumda hocam tek bir rekat kılıp çift yapar öncekileri, öyle bir durum var değil mi?
Ha onu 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 söyleyelim, onu söyleyeyim. Vitir namazını yatmadan önce kılmış olan adam kalkamam diye
Evet.
ve kalkamam diye kıldığı halde seherde uyanırsa Bu adam normal olarak yine teheccüdünü kılar. Allah kabul etsin. Adaba aykırıdır ama yine de kılması caizdir. Öyle diyelim. Belki de kılması gerekir. Fakat sahabeden Abdullah bin Ömer gibi bazıları şöyle bir hile bulmuşlar. Çare. Vitir neydi? Tek.
Tek.
Biz demiş tek rekat kılarsak seherde tek rekat.
Hadis-i şerifte de öyle var.
Hadis-i şerifte ben hatırlamıyorum.
Yani sonunu tek kılın. Gece kıldığınız namazın sonunu tek kılın tarzında.
Ya o vit,
Evtiru
Vitir
o vitir o. Bir dakika.
ahir salat.
El vitr.
Necmettin Hoca bir dakika.
Evet tamam.
Sonra dinleyelim. Abdullah bin Ömer tek rekat nafile kılarmış. Bu tek önceki üçle birleşince çift hale geliyor. Dolayısıyla vitir vitir olmaktan çıkıyor. İstediğin kadar teheccüd kıl kıl sonra vitiri kıl.
Hmm.
Böyle bir yol bulmuş Abdullah bin Ömer.
Araya fasıla girdiği için nasıl oluyor bu?
Müthiş, müthiş.
Ne?
Hadis var.
Konu değiştiği için, fasıla girdiği için nasıl oluyor bu?
Fasıl olsun. Nafilede hiffet esastır.
Bu kadar da hafif.
Yok, farzlar gibi böyle disiplini yok nafilelerin. Onun içindir ki farzlar yerde kılınır mutlaka ama nafile binit üzerinde kılınabiliyor. Nafileler her zaman hiffet esastır.
Araya, araya çok
Bu şekilde bir yol bulan sahabiler olmuş. Bu şekilde Muğni şerhte, Minhac'ın şerhinde yazıyor bunu. Geçiyorum.
Hocam, e, husuf ve küsuf namazlarında bilmiyorum siz de orada denk gelmişsinizdir.
Evet.
Bizim Hanefi mezhebinde olmayan ama diğer mezheplerde bir rekatta çift rükû.
Evet. Çift rekat. Çift kıyam, çift rükû. Evet.
Evet. E, bunu da orada evet.
O şekilde kıldırdılar.
Bizde yok.
Ve yukrahu ziyadetu ala zalik. Ve fin nehari gündüzleyin rek'atani ev arba'un iki ya da dört rekattır nafileler. Mesela bunu kuşluk namazı ve öğlenin ilk namazı için düşününüz bunu. Dört dört. Vel afdalu fihima her ikisinde de efdal olan el erba'u dörttür. Buraya ne kadar harf biliyorsanız yazın. Sin, mim, fe ne biliyorsanız. Onlar efdal olan çift rekattır diyorlar. Ve la yezidu fin nehari gündüzün ala erba'in bi teslimetin dörtten fazla ilave yapmaz. Dörtte selam verir. Ve tulul kıyam bu bir kaide gibi tulul kıyam efdalu min kesreti sucud. Yani kısa zamanda çok rekat kılmaktansa kıyamı uzatarak az rekat kılmak efdaldir.
Yani Elem Tera ile hemen on dakikada on rekat kılmaktansa uzun uzun okuyarak iki rekat kılmak eftaldir.
Biz bunu şöyle anlıyorduk.
yirmi rekat falan.
Ayakta fazla durmaktan e, şeyden yani ayakta durup kıraat okumak secdede fazla durmaktan da hep daha
Yok, öyle değil. Vel kıraatu vacibetun, kıraat farzdır. Fi cemi'i rekaatin nefli. Nafilenin bütün rekatlarına kıraat vacip yani farzdır. Niçin? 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 Çünkü nafileler çift rekatlıdır. Üçü dördü yoktur. Teravihe geldik. Teravih hakkında biraz bilgi verelim. Teravih normal olarak kaide nafile, nafilelere tabidir ama teravih de hatim indirmek adettendir, sünnettendir. Öyleyse hatimli teravihleri tercih edeceğiz. Hatimli. Teravih kelimesi aslında böyle bir isimde karşılaşmayız. Terviha. Kelime manası nedir? Terviha.
Dinlenmek.
Yoruldun, biraz nefes alacaksın. Yani dört rekatta bir ona terviha dendiğine göre dört rekatta öyle bir yorulacaksın ki uzun kılındığı için soluklanacaksın.
Soluklanmak.
Yani bir nefeste yirmi rekatı bir tarafa at, böyle bir teravih yoktur. Üstelik böyle bir teravih, böyle teravihte tadili erkan olmayacağı için bu namazdan ziyade kırk dokuz Mayıs hareketlerine benzer. Böyle bir hareket var mıydı?
on dokuz Mayıs.
Ha, pardon, yanlış. Peki. Buna benzer bu noktada imamları uyarmamız ve cemaati de uyarmamız gerekir. Teravihin hakkı hatim inmektir. Ve ta bu Hazreti Ömer'den bu yana sünnet olarak gelmektedir. En azı sekiz rekattır. Çoğunlukla kılınanı yirmi rekattır ama önü açıktır. Vitir kılınmadığı sürece ne kadar namaz kılarsan kıl hepsi teravih olur. Ve teravih aslında teheccüddür, kıyam-ı leyl'dir. Dolayısıyla Allah Teala teravih adıyla ümmete bir ay teheccüd kıldırmış oluyor. Bu arada abdesti bozan şeylerde bir şey daha unutmuştum, onu bana hatırlatın. O arada da hatırladım, yine yeri geçtiği için söyleyemedim. Uyku peygamberlerin abdestini bozmaz meselesini anlatacaktım. Bunu bana hatırlatın. Teravihlerde demek ki hatimlileri tercih edeceğiz. Bizim de grup olarak seksen yüz kişiyle uyguladığımız bir şekil var. Konya'da olursanız yanlışlamaya gelmeyin yalnız. Bilerek gelin. Giriş çıkış iki buçuk üç saatimizi almaktadır.
on ikinci rekatta bir çay molası veriyoruz. Çayımız hazır oluyor. Orada bir konuşma yapıyoruz. Yarım saat işte kırk dakika kadar. Sonra bir, bir daha girişiyoruz. Saat ondan eve gelince kadar saat bir oluyordu. Biraz oyalandık mı davulcular çalmaya başlıyordu. Ve gündüzde artık biraz uyuyarak onu telafi ediyorduk. Velhasıl teravihin uzun uzun kılınması asıldır. Hemen vakit bilmeden şunu da okuyalım. Faslun fi teravih, teravih sünnetun müekkedetun. Ve yenbagî en yectemi'an nâsu fi kulli leyletin min şehri Ramazâne ba'del işâ. Yatsıdan sonra cemaatin, insanların toplanması gerekir. Feyusalli bihim imamuhum, İmamları onlara hamsa tervihatin, beş terviha kıldırması gerekir. Kıldırır.
Her beş, dörder dörder değil mi? O anlama.
Beş çarpı dört.
O anlamda evet.
Kullu tervihatin erba'u rekaatin, az sabretseydin diyecekmiş demek ki. Bir teslimeteyni, iki selamda, yani iki artı iki, arada selam vermeden.
İki iki kılıyor.
Yeclisu beyne kulli tervihateyni miktara tervihatin. Her terviha, iki terviha arasında bir tervih miktarı oturur. Yani dört rekatta ne kadar zaman geçtiyse o arada da o kadar oturur demektir. Evet. Ve keza ba'del hamise. Teravihten sonra vitire geçmeden vitire geçmeden bir o kadar yine oturur. Thumma yutiru bihim, imam onlara vitir kıldırır. Vitirin cemaatle kılınması neye bağlıydı?
Nafilenin cemaatle kılınır.
Teheccüdün cemaatle kılınmasına bağlıydı. İnşallah yarın kılacağımızda vitiri yine cemaatle kılacağız.
Hocam orada kesra kaymış sümmeden sonra.
Ne?
Sümme.
Benimkinde mi?
Vav'ın altına gelmiş hocam.
Babamın altında hocam.
Öyle mi?
Vav'un altına gelmiş hocam.
Sayfa söyleyin bana hemen.
otuz iki.
otuz iki hocam.
otuz iki.
Üçüncü satır.
Neredeydi bana bir daha söyleyin. Faslun fit teravih mi?
Evet hocam.
Üçüncü satır.
Satır.
Thümme yutiru bihim.
Vav'un altına kaymış hocam ismi.
Ha.
Yuvi.
Tamam. Yuvi olmuş ha. otuz iki. Tamam. İyi. Ve vaktuha ha ve la yusalla el vitru bi cemaatin, vitir cemaatle kılınmaz illa fi şehri Ramazan.
Çünkü Ramazan dışında teheccüd genelde münferiden kılınıyor.
O zaman şey bu kayıt gelmiyor mu hocam, siz diyorsunuz mesela Ramazan dışındadır. Şu anda biz kıldığımızda
Bu dediğin kayıt bazı ilmihallerde var. Hanefi ilmihallerde var bazılarında.
tamam.
Bu dediğin kayıt. Ve vaktuha ma beynel işai ila tulu'il fecr. Vakti yatsı ile şafak vakti arasındadır. Bitir, bitir. Bakın yatsıdan önce değil bakınız. Yatsıdan sonra. Ve yukrahu qa'iden ma'al kudreti alel kıyam. Kıyam ile kılmak imkanı varken oturarak kılmak mekruhtur. Buradaki mekruhiyet vacip oluşundan kaynaklanıyor. Zaten nafileleri oturarak kılmak yine caizdir ama mekruhtur demiştim. Ve sünnetu, sünnet olan şudur. Hatmul Kur'an fit teravihi merraten vahide. Teravihte bir sefer Kur'an'ı hatmetmektir. Vel afdalu fi süneni el menzil illa teraviha.
Evet.
Sünnetlerde efdal olan evde kılmaktır. Teravih hariç. Teravihi camide kılmak efdaldır. Hemen şeyi de ekleyelim. Faslun fi salatil kusuf vel husuf. Bir fasıl daha ekleyelim. Salatu kusufi şems ve rek'atani, iki rekattır güneş tutulması. Kehiyeti nafile. Nafile şeklinde iki rekattır. Ve yusalli bihim imamul cumuati. Bu namazı hangi imam kıldırıyormuş?
Resmi.
Cuma namazını kılıyor.
Cuma'yı kıldıran imam. Ve la ve la yecheru, açıktan okumaz Hanefilerde. Ve la yahtubu, hutbe de yok. Fe illem yekun el imamu tabii ki. Fe illem yekunil imamu mevcuden demektir o. Sallan nasu furada rek'ateyni ev arba'an. İnsanlar kendi kendilerine tek başlarına iki ya da dört rekat kılarlar. Ve yed'ûne ba'daha, arkasından dua ederler hatta tenceliye şemsu, güneş açılıncaya kadar. Ve fi husufil kamer, ay tutulmasında yusalli kullun vahdehu, herkes tek başına kılar. Tabi bu Hanefilere göredir. Ve keza fi zulmeti, zifiri karanlıklar var da bir türlü açılmıyorsa bunun içinde namaz kılınır. Ve rihi, kasırgalar varsa, hortumlar varsa, rüzgarlar, onda da kılınır. Ve havfil aduvi, düşman korkusu varsa yine kılınır. Bir de ne eklemişiz?
Bir dertlik verdim. Tabi bu Orta Doğu ülkeler için düşünülmez de daha kuzeydeki ülkeler için düşünülebilir.
Erzurum için.
Hatırladığım kadarıyla Konya'da seksen dokuzda kılınmıştı.
Evet.
Eksi otuz beşi falan bulmuştu o zamanlar. Ve o zamanlar en çok sorulan soru şuydu: tuvalete tuz dökmek caiz mi diye.
Niye?
Hepsi tık, dondu gitti evler içerisinde.
Doğru.
Ha, nimet.
Tuz döküyorlardı ki açılsın.
Ha, nimet ya. Onun için mi
Yani onun için soruyorlar.
Caiz mi hocam?
Faslun fil istiska.
yollara döküyor?
Yağmur duası namazı. La salate fil istiskai. Tabii ki harflerin hepsi var orada. Lakin veya innema anlamında ed-dua vel istiğfar. Dua ve istiğfar vardır. Ve in sallav furada, tek başlarına namaz kılarlarsa fehasenun, o da güzeldir. Ve la yahrucu ma'ahum ehlu zimme. Ehlu zimme kimlerdi Abdullah Hoca?
Pasaport.
Anlaşmalı gavur.
Yerli gavur.
Pasaport.
Zimmiler yerli gavur. Müsteminler pasaportlu gavur. Harbiler kaçak gavur idi.
Hocam yağmur dualarında namaz olmadığı için uygulama secde ayetleri okunup secde ettiriliyor.
Evet.
Ee, böyle bir evet.
Evet, doğrudur, uygundur o. F'yi koyduk buraya çünkü onlar da ehl-i zimmede gider.
Bizim oralarda kültür öyle. Yağmur dualarında namaz kılmazlar da secde ayetleri okunup secde ettirirler.
Hanefiler şöyle düşünüyor. Orada Allah'ın rahmeti isteneceği için gayrimüslimlerin gitmesi rahmete engel olur. Dolayısıyla onları götürmeyelim diye düşünmüşlerdir. Şimdi geldik Bab-ı Sucudi Sehiv, burada kalıyoruz. İki buçukta mı gelecektik?